Hoş bulduk, hoşlar bulduk. Tarihin en güzel, en köklü medeniyetlerine ev sahipliği yaptı. Halfeti. Burası Halfeti. Halfeti'nin güzel yürekli, güzel akıllı, güzel gönüllü kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili kız kardeşlerim, iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bugün buradayız. Aslında biz çok ama çok uzun zamandır buradayız. Biriz, beraberiz. Hani diyoruz ya beraber yürüdük. Evet, biz beraber yürüdük. Bu 12 yılı adım adım biz inşa ettik. Hani diyoruz ya Türkiye'yi büyüttük, ekmeği büyüttük, aşı büyüttük, işi büyüttük. Sanmayın ki biz bunu sadece bir parti olarak büyüttük. Biz bunu Halfeti'yle büyüttük. Burada olan ve olmayan ama bu davaya gönül veren bütün kardeşlerimle büyüttük. Ve şimdi ve elbette toplumlar şüphesiz ki liderlerle büyür. Ve elbette biz Halfeti'yle büyürken onun önünde yürüyen dünyanın bütün mazlumlarının, dünyanın bütün mahrumlarının, dünyanın bütün özgürlük için, aş için, iş için, hakkını almak için bekleyen bütün kardeşlerimizin önderliğini üstlenen ve gönlüyle, dimdik duruşuyla asla ve asla eğilmeyeceğini, kendisinin de bu milletin de Halfeti'nin de eğilmeyeceğini bütün dünyaya haykıran Başbakanımızla Recep Tayyip Erdoğan'la büyüdük. Ve şimdi biz diyoruz ki daha da büyüyeceğiz. Biz diyoruz ki daha da güçleneceğiz. Biz diyoruz ki 2023'ü işte tam buradan Halfeti'den kuracağız. Ama Biz bunları diyoruz ama sadece demekle kalmıyoruz. Hani derler ya, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Evet, biz birlikte güzel işler başardık. Yollar yaptık, okullar yaptık. Bir zamanlar ki Halfeti'de, Türkiye'de biz birlikte çok acılara da imza attık. Biz birlikte çok haksızlıkları da yaşadık. Biz evladını ambulans bulamadığı için tedaviye götüremeyen babaları da gördük. Biz evladına okul bulamadığı için çocuğunun geleceğini çöpe atmak zorunda kalan anaları da gördük. Biz yavrusuna istediği ismi veremeyen, kendi öz dilini özgürce konuşamayan, kimlik haklarına müdahale edilen, inancını gereğince yaşayamayan bir Halfeti'yi de yaşadık. İşte tam da bu topraklarda yaşattık. Bize bunu da yaşattılar. Ve işte bugün biz aslında şunun altını çize çize söyleyelim. Biz sade ve sadece bir belediye seçimine gitmiyoruz. Doğru. Eyvallah. Biz belediyeciliğin en iyisini şüphesiz ki bize oy vermeyenler de elini vicdanına koyduğunda der ki evet, belediyeciliğin en iyisini AK Parti yapar. Bilir, görür ve bu yapmışlıklarla, bu tecrübelerle belediyecilik anlamında da büyük şehir olmuş Urfa'da o kadim uygarlığa yaraşır bir biçimde belediyeciliğin de, hizmetin de, kalitenin de ne olduğunu elbette göstereceğiz. Ama bütün bunlar bir yana, projelerimizi hepiniz belediye başkanımızın, tanıtım broşürlerimizin, konuşmalarımızın aracılığıyla biliyorsunuz. Ve güzel hizmetlere hazır Halfeti, hak ettiği gibi yönetilmeye hazır. Ve fakat bu seçim sadece bir belediye seçimi olmayacak arkadaşlar. Bu seçim Türkiye'nin istiklaline kastedenlerin, bu seçim Türkiye'nin ve Halfeti'nin istikbaline kastedenlerin şantajlarla, montajlarla, karartmalarla, bilgi kirlilikleriyle aslında hepimizin ortak geleceğini çalmak isteyenlere 30 Mart'ta vereceğimiz net bir cevap olacak. Biz bu cevabı buradan sadece Urfa'ya, sadece Türkiye'ye değil, ben soruyorum o Türkiye'yi karıştırmak isteyenlere, tam bağımsız Türkiye fikrini duymaktan bile nefret edenlere, bizi hep meyus, hep dizlerinin üstüne çökmüş, hep fakir, hep biraz gariban, hep biraz boynu bükük kılmak O küresel baronlara, kendilerini dünyanın ve bu ülkenin sahibi sananlara biz 30 Mart'ta bir cevap verecek miyiz? Bu cevabı bütün dünyaya gösterecek miyiz? Dünya Halfeti'yi duyacak mı? İşte o zaman, işte o zaman, işte o zaman biz başaracağız. İşte o zaman herkes bizim kim olduğumuzu, neler başarabileceğimizi ve ancak ve ancak milletiyle ittifak edenlerin, ancak ve ancak milletiyle sırt sırta verenlerin, karanlık ellerle değil, milletine gönül verenlerin ve büyük ustanın ve Türkiye'nin ve Halfeti'nin nasıl muzaffer olduğunu görecek diyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz. Hadi zılgıt yapma zılgıt.